Transfer Plus'tan herkese merhaba. Ben Ceyda Dönmez. Zeki Uzundurukan'la birlikte Galatasaray'ın transfer gündemini, yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Zeki abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim. Ara transfer döneminin bitmesine artık sayılı günler kaldı. 5 Mart son tarihimiz.
Evet.
Kimileri Galatasaray'da transfer dönemi kapandı yorumunu yaparken, kimileri son bir hamle gelebilir diyor.
Evet.
Senin kalan günlerde beklentin nedir? Genel bir giriş yapalım. Sonrasında tabii isimler de var.
Evet. Aslında tabii pazar günü mesai saatiyle transfer dönemi sona erecek diyebiliriz ama bu transfer çalışmalarının bir kısmı da yaz transfer dönemi için yapılıyor. Yani Mayıs ayında özellikle Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne katılacağına garanti gözüyle bakmaya başladı. Çünkü ligde çok büyük bir avantaj elde etti. Güçlü bir kadrosu var. Mayıs ayına kadar o Şampiyonlar Ligi'nin transferlerini de yapmak istiyor. Bunun dışında tabii gidebilecek oyuncular da olduğu için bir taraftan giden oyuncular, çünkü başkanın söylediği 4-5 oyuncuya çok ciddi teklifler olduğu yönünde. Bu oyunculardan işte Şasebo'ya gidebilir ki Arsenal ciddi anlamda istiyormuş. Yine Sevilla'nın istediği Nelson var. Hani bu oyuncular şimdi görünen oyuncular. Ben Kerem Aktürkoğlu'nun da gidebileceğini düşünüyorum Fransa Ligi'nde bir takıma ki Lyon istiyordu. Başka takımlar da varmış. Hani bir taraftan kadro mühendisliğini şimdiden yapmaya başladılar. Hani gidebilecek oyuncularla ilgili de belki ön anlaşma yaptılar. O Galatasaray'ın kapısını çalan takımlarla. Diğer taraftan isimler çok. Galatasaray'a çok büyük isimler yakıştırılıyor. Dün Talisca haberini işte bugün Fotomaç'ta yapmıştık. Aslında o Suudi gazetecinin iddiasıydı. Jairan diye bir Suudi gazeteci. Al Nassr'da biliyorsun 2024 Haziran'da bitiyor Talisca'nın sözleşmesi ama yazında kampa geç kaldığı için biraz cezalandırmışlardı Talisca'yı. Al Nassr kulübüyle bir takım sıkıntılar yaşıyor. Ama 16 maçta da 14 golü var. Yani şu anda Suudi Ligi'nde en popüler oyuncu. Geçen yıl olduğu gibi bu yıl da popüler. Ama ayrılmak istiyormuş. Galatasaray'a dolaylı yollardan menajeri bir görüşme yapıp sormuş. Yani hani ister misiniz diye. Şu anda çünkü Avrupa'da çok cazip olan kulüplerden biri Galatasaray. O yüzden hani Türkiye'ye de sıcak bakıyor, İstanbul'u seviyor. Galatasaray'da tabii şartlarını sormuş. Talisca Menajeri Türkiye'ye, İstanbul'a dönmek istiyor. Galatasaray gibi güçlü bir kulüpte oynamak istiyor. Yani şampiyon olacak takımda. Herkes Galatasaray'a bu arada şampiyon takım gözüyle de bakmaya başladı. Onu da söyleyelim. Hani menajerler, futbolcular, o yüzden de bir cazibe merkezi. Ama şunu da unutmayalım. Talisca Çin'e giderken de çok iyi paralara gitti. Suudi Arabistan'dan da yıllık net 6 milyon euro alıyor bonuslar hariç. Hani Galatasaray bunun hani bir kısmını sponsorlar mı karşılayacak? Galatasaray bunun finansmanını nasıl sağlayacak? Çünkü Talisca oradan 6 milyon alıyorsa buraya 3 milyona 4 milyona gelmez. Buraya da 6 milyona belki daha fazla bonuslar ekleyip gelir. Onu da söyleyelim. Daha 29 yaşında.
Peki şunu sorsam Zeki abi, yani Talisca anladığım o ki hani ara transfer döneminden ziyade biraz da önümüzdeki sezon için düşünülen bir isim ama Galatasaray'ın illa kadrosuna katması gereken bir isim mi?
Tabii. Tabii.
Bu maliyetlere şimdi Talisca'nın nasıl Beşiktaş'tan gittiğini de hatırlayalım.
Hayır. Tabii.
Evet, çok iyi para kazandırdı ama para neredeyse Talisca orada bir durumu söz konusu Talisca için.
Tabii. Tabii yani Türkiye'de her takım Beşiktaş'ta oynadığı futbolu bildiği için Talisca'nın her takımı tutan taraftar Talisca'nın takımında olmasını ister. Sonuçta Talisca için Galatasaray'ın bir çabası olmamış. Menajer Galatasaray'a önerdiği için menajeri Galatasaray'da açık kapı bırakmış, yani şartlarını sormuş, onu söyleyelim.
Evet.
Tabii ki bundan sonraki süreçte yine Talisca gündeme gelebilir. Galatasaray'da çok fazlaca 10 numara oldu, çok fazlaca orta saha oyuncusu var ve hala yazılıyor, çiziliyor. Mesela sosyal medyada Talisca'nın dışında dünden beri Modric iddiaları gündeme geliyor. Liverpool'dan yılda 10 milyon euro kazanıyormuş. 9.4 milyon sterlin kazanıyormuş. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor biliyorsun. Ve isteyen Firmino'yu Barcelona, Atletico Madrid, Juventus istiyormuş. Yani böyle takımlar isterken Galatasaray'a bir anda yazılıyor. Nasıl olacak dediğin gibi hani bunun finansmanı nasıl sağlanacak? Bunu da söyleyelim. Hani Firmino iddiası tamam heyecan yaratacak bir oyuncu ama diğer taraftan maliyet tabii ki. Hep de böyle Galatasaray ofansif oyuncular yazılıyor, çiziliyor. Bunu söyleyelim. Yine birkaç oyuncu daha var. Onu da söyleyelim. Naby Keita vardı biliyorsun. O da yine Liverpool'a Leipzig'ten çok yüksek bir ücret 60 milyon euroya gelmişti.
Hı hı.
O da orta saha. Yani ve bu sezon çok kötü bir sezon geçiriyor. Yani sadece 8 maçta görev alabilmiş. Ki o da ilk 11 oyuncusu olarak çok fazla yani 90 dakikayı tamamlayamamış. Golü ve asisti yok 8 maçta. Yani Bu da hani bu isim de Galatasaray'a yazıldı. BBC'nin haberine göre Liverpool bu sezon sonunda sözleşmesi bittiği için devam etmeyecekmiş. O da Galatasaray'a yazılıyor. Bu arada Firmino dün Sergio Oliveira'yı sosyal medyada takip etmeye başlamış.
Takibi aldı.
Bunlar hep enteresan. Yine bir haber daha var. O da Musa Barrow'du. Galatasaray hani Zaniolo'yu almasaydı Musa Barrow transferini gerçekleştirecekmiş. Premier Lig'den bir talip çıkmış kendisine. Bologna yönetimi Fulham'ın Musa Barrow için 14 milyon sterlinlik bir rakam üzerinden görüşmelere başladıklarını ifade etmiş. Bu yurt dışı kaynaklı bir haber, onu da söyleyelim. Yine Modric iddiaları vardı. Luka Modric. Al Nassr Kulübü Luka Modric'le bir bağlantı kurmuş ve Al Nassr Kulübü'nün önerdiği para yaz transfer dönemi için 35 milyon euro. Sergio Ramos almıştı. İşte Ronaldo'nun takımı. Sergio Ramos ve Ronaldo'yla da bir görüşme yapacakmış Modric sezon sonunda, hani 35 milyon euro orada yapabilir miyim, edebilir miyim şeklinde. Onun da yani Real Madrid'le sözleşmesi bitiyor. 2011 ya da 2012 yılından beri 11-12 yıldır da Real Madrid forması giyiyordu. Bu sene de hatırı sayılı gol, asist yaptı. 16, yanılmıyorsam 16 maçta oynadı. Çok önemli bir oyuncu. Hani diyecek ki Galatasaray taraftarı 37 yaşında ama 37 yaşındaki gibi değil. Milli takımı bile bırakmadı, Hırvatistan milli takımına. Oranın kaptanı. Ve 3 yıl daha top oynayacakmış. Hani 40 yaşına kadar oynamak istiyorum demiş. Bunlar hep Galatasaray'ın radarında olan, ilgi alanında olan oyuncular. Diğer taraftan Hakan Çalhanoğlu ile ilgili iddialar devam ediyor. İşte sezon sonunda Haziran ayındaki transfer döneminde Galatasaray'a geleceği şeklinde. İlkay Gündoğan konuşuluyor. O kadar çok konuşulan isimler var ki haklı olarak Galatasaray taraftarında kafası karışıyor.
Hatta bir taraftar şöyle bir yorumda bulunmuş. Hangi ünlü oyuncu hocasıyla tartışsa Galatasaray'la yazılıyor diye bir yorumu var bir izleyenimiz.
Evet, yani Galatasaray'ın ajandası, transfer ajandası ya da Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'un ajandasında öyle bir liste var ki yani rüya liste. Zaten kendi de hani insan hayaline sınır koymamalı. Benim hayalim dünyadan büyük diyen bir insan. Eminim bizim bilmediğimiz başkaca çok ünlü yıldızlarla da görüşüyordur mutlaka. Birkaç yıla kadar Neymar, Mbappe, <laughs> Messi isimleri de yazılırsa şaşırmam çünkü bu kadar değildi. Yani çıtayı çok yükselttiler. Icardi ile, Mata ile, Mertens'le, Zaniolo ile, evet güzel söyledin.
Evet. Zaniolo'yla.
Zaniolo'yu unutmayalım. Hani genç olduğu için çok göze batmasa da çok potansiyelli.
Asıl o göze batmalı aynen.
İşte evet, yani şu anda elindeki belki en değerli oyuncu durumunda.
Evet, evet.
35 milyon eurolardan bahsediliyor ki bu rakamlar hani Belki bunun garantisini aldığı için Galatasaray 15 milyon euro gibi bir bütçe ayırdı Zaniolo'ya. Gözü gibi bakacak, pamuklara saracak, sakatlanmasın diye her şeyi yapacak herhalde ki o da hazırlık maçında nefis bir gol attı. Galatasaray'da her şey yolunda gidiyor. Dilerim ki bu isimler takımın ahengini bozmaz. Ama şu bir gerçek, sezon sonunda Galatasaray şampiyon olursa ben 4-5 oyuncunun rekor transferlerle satılacağını düşünüyorum. Ama yerine gelecek oyuncular da bu oyuncuları aratmayacaktır. Onun çalışması yapılıyor. O yüzden bu kadar çok isim yazılıyor, çiziliyor. Bunların bir kısmı menajerler tarafından öneriliyor. Bir kısmı scout ekibinin belirlediği isimler. Bir kısmı da Erden Timur'un bizzat görüştüğü isimler. Okan Hoca'dan onay aldıktan sonra. Bunu da ifade edelim.
Icardi ile ilgili sorular çok sayıda var Zeki abi.
Evet.
Şimdi Wanda Nara'nın birkaç gün önce açıklamaları oldu. Milan'dan da teklifler aldığına dair. Ama sanki tutmak için elinden geleni yapacak Galatasaray yönetimi ama Wanda Nara da götürmek için elinden geleni yapacak sanki.
Yani Wanda Nara'yı ikna etmede sıkıntı yaşamaz aslında Galatasaray. Çünkü hani Wanda Nara'nın Icardi'ye bir düşkünlüğü var. Eğer Icardi Galatasaray'da ve İstanbul'da yaşamayı, Galatasaray'da kalmayı tercih ederse ki gelen bilgiler o yönde, Galatasaray'da mutlu. Galatasaray'ın da şimdiden ayırdığı bir bütçe var. Bugün bizim gazetede çıkan 8 milyon euro gibi bir bütçeyi şimdiden ayırmış. Ama bu pazarlıklarda belki 10 milyon eurolara çıkacak. Yani bu 10 milyon euroları hemen ödemeyecekler. Böyle üst düzey takımlarda, üst düzey oyuncuların transferlerinde artık taksitlenmeye gidildi. Yani kredi kartı taksidi gibi 3-5 yıla yayılan ödemeler olacak. Onu da söyleyelim. Ben Icardi'yi Galatasaray şampiyon olduğu takdirde, Icardi ayrılmak istemediği sürece o maddi şartları bir şekilde yerine getirip tutacağını düşünüyorum. Benim görüşüm önümüzdeki yılda Icardi Galatasaray'ın şampiyon olması halinde bu şampiyon kadroda yer alacak. Wanda Nara elbette ki komisyon almak için tabii ki oyuncusunu pazarlamak ister. Yani kocasını mı diyelim, eşini mi, arkadaşını mı, sevgilisini mi artık biz de bilemiyoruz. Yani Wanda Nara'nın
En sevdiğim iş menajerlik yapmak demiş.
yani tabii ki menajerlikte çok büyük para var. Hele Icardi gibi birkaç oyuncun varsa elinde bir satıştan 2-3 milyon euro para kazanabiliyorlar. O yüzden hani Icardi ile sözleşme yapması durumunda zaten Galatasaray'dan o parayı, o menajerlik komisyonunu alacak.
Kaleci transferiyle ilgili sorular var. Bu sezon büyük ihtimalle devre arası transfer döneminde kaleci transferi yapmayacak Galatasaray ama sezon sonu için listenin ilk sırasında sanki Peña var gibi Zeki abi.
Ya evet. Yani daha önce Galatasaray'ın taraftarının, Galatasaray'ın memnun olduğu, yani karakter olarak Muslera'ya çok benzediği için belki Peña düşünülüyor. Onu söyleyelim. Yani neden olmasın? İyi de bir kaleciydi. Tabii Muslera da artık yaşlanıyor. İyi bir alternatifinin olması gerekiyor. Bu işin içinde sakatlık var artık. Sakatlıklar da yaşayan bir kaleci. Okan Koçuk da tabii burada birkaç maçta görev alıp Muslera dönecek zaten. Ama ben yabana atılacak bir kaleci değil Galatasaray'da Okan Koçuk'un da, ama o da sürekli oynamak istediği için ayrılmak istiyor haklı olarak. Çünkü Muslera'nın arkasında hiçbir kaleci kalmak istemez.
Bakalım Muslera'nın dönüşü nasıl olacak? Muslera'nın da iyileşmeye başladığı gelen haberler arasında.
Vallahi acayip çalışıyor. Gelen bilgiler o yönde. Yani diğer sağlam takım oyuncularından daha fazla çalışıyor Muslera.
Sacha Boey ile ilgili sorular var, sezon sonunda gider mi diye Zeki abi.
Arsenal istiyormuş, onu söyleyelim. Sağ bek arıyorlar. Arsenal'ın listesindeki 3 sağ bek adayından biri Sacha Boey. Hatta Ocak ayı için durumu nedir diye sorduklarında aklınızdan bile geçirmeyin. Ancak iyi bir teklif getirirseniz Haziran ayında görüşürüz sezon sonunda diye Galatasaray'ın gelen teklife bir cevabı olmuş.
Hakan Çalhanoğlu sorusu var. Tabii Galatasaraylılar Türk ve Avrupa'da büyük işlere imza atan futbolcuları kadrosunda görmek istiyor.
Evet.
İlkay Gündoğan'la Hakan Çalhanoğlu bunlardan ikisi.
Yani İlkay hem Hakan Çalhanoğlu'nun Fatih Terim döneminde de gündeme gelmişti. Yanılmıyorsam 3 yıl önce. O zaman hani Galatasaray'a evet çok seviyorum, ben Galatasaraylıyım, bir gün mutlaka Galatasaray forması giyeceğim ama o zaman bu zaman değil diyerek nazikçe teklifi reddetmişti. Ama şu an için ben Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a gelmek için hazır olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu hazır olmak şu şekilde olur yine de şampiyon olması durumunda Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu. Eğer Galatasaray da Hakan Çalhanoğlu'na cazip bir teklifte bulunursa, evet gel derse bu transfer gerçekleşir ama İlkay Gündoğan için bilmiyorum, onun da sözleşmesi bitiyor ama sonuçta City'nin kaptanı oynuyor.
Evet.
Yani o biraz daha birkaç yıl, sanki birkaç yıl sonra olacak gibi. Yani İlkay'ın olabileceğini şu an için düşünmüyorum ama Hakan Çalhanoğlu olur. Milli takımın da kaptanı. Eğer Galatasaray'ın ciddi anlamda bir ilgisi olursa neden olmasın?
Peki, çok teşekkür ediyoruz Zeki Uzundurukan.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Şöyle son bir sorulara bakayım.
Sizin de.
Acaba ekledikleri konuşmadığımız bir konu var mı diye. Hepsini konuşmuşuz. Çok teşekkür ediyoruz Zeki abi. Programımızın tekrarını da izleyebilirler.
Ben teşekkür ederim.
Bizi takip edenler bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Görüşürüz.